Dostlar merhaba. üç Eylül Pazar gününden Arılık'tayız. Sağım işlemimizi gerçekleştireceğiz. Sağım tarafını hazırladık. Kovan tarafına da geldik. Sağım işlemine başlayacağız. Tüm arıcı arkadaşlara bereketli olsun diliyoruz. Edip ustam selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun?
Abi çok iyi sağ ol.
Arı nasıl?
Durumu iyi ama. Saldırgan.
Şimdi sağmadığımız kovanları da sağacağız bugün. Kısmet olursa. Ondan sonra kışlatma hazırlıklarına başlayacağız. Böyle zayıf kovanları ellemiyoruz arkadaşlar. Çünkü arının durumuna göre, kolonisine göre, gücüne göre de bal bırakmak zorundayız. Nektar akımı durmuş galiba.
Yo geliyor da.
Geliyor mu da?
Hmm.
İyi.
Cıvık bal çok.
Cıvık bal çok.
Ha.
Hmm.
Ve güzel de yavru atıyor.
Güzel yavru atıyor.
Hmm.
Polen geliyor zaten. Şu an bak dışarıdan bir polen akımı var.
Polen full böyle. Şu an petekler var, çoğu polen dolu.
Çoğu polen dolu. Arı şu an zaten kış kadrosunu şöyle göstererek aynen bak arkadaşlar,
Görüyorsun değil mi? Son peteğin durumu. Bütün çıtalar, son çıtalar hep böyle polen dolu.
polen dolu.
Hmm.
Arının düzenini bozmadan sağabileceğimiz kovan varsa sağımını yapalım. Önceliğimiz arı arkadaşlar.
Hmm.
Mesela bu kovanı hiç ellemedik. Aralarda da ben görüyorum böyle polenle araları geziyor. İkinci, üçüncü çerçeve yavru atmış.
Çünkü şuraya kadar hep yavru atmış.
Hiç bozmaya gerek yok. Yani buradan bir kilo bal gelecek diye arkadaşlar arının hiçbir şekilde düzenini bozmayacağız. Sadece fazla olan çerçeveleri almış olacağız.
Bir leş kokusu geliyor ya.
Ha, bir şey ölmüş olabilir. Tavuk vesaire falan da ölmüş olabilir. Çünkü çakal falan da var. Mesela muhtemelen bundan sağlayacak çerçeve çıkacaktır.
Bakın arkadaşlar. Ha, aynen. Bak bak beyazlığı görüyorsunuz. Orayı sırlamış zaten komple. Altıda paket yavru. Bak bu ana gençmiş. Çok güzel bir yavru atmış arkadaş. Şöyle yakınlaştırayım. Görün. Bu çıta alırken ölçümüz nedir usta?
Evet.
Yani nerede duracağız? Nerede?
Eğer çok yavrusu varsa, arı bol yavrusu varsa fazla balını almayacak. Yani
Evet.
alacağımız çıta sadece bal olacak. Polen ve yavru olmayacak bence şu saatten sonra. Ama mesela güzel bal var ama ortası komple açık yavru.
Açık yavru.
Yani almamız komple zarar.
Onu hiçbir şekilde bozmayacağız.
Sona doğru geliyor. Olmayabilir. Niye yavru yok?
Mesela görüyor, üstü kemerlemiş.
Polen ve bal var sadece.
Günlük yoksa onu alabiliriz.
Aynen, polen ve bal sadece.
Ben şöyle kamerayı sabitleyeceğim.
İnşallah çok iyi çıta adam.
Nektar arının hiç şeyi yok.
Bu çıta arada nasıl bir bal olmuş onu şaşırdım.
Süper polen geliyor ha.
Hayvan, hayvan hala erkek gözü atmış ya.
Sözüm şu mevsimde bile olmayacak bir görüntü görüyor musun? Kemer ve yavru.
Maşallah.
İstesem bile yapamayacağım.
Ha?
İstesem bile yapamayacağım bir görüntü.
Aynen. İşte bölgemiz dedim işte. <laughs> Ama da buradan bir yere bırakalım.
Kapalı yavru.
Şimdi bunlar olurken arkadaşlar, şimdi sağım olurken burada bir ince bir nokta var. Onu tüm arıcı dostlarla paylaşalım. Böyle kovan dışına çıkmış arılar. Mesela arıya kışlık düzeni de vermek gerekiyor bir taraftan. Hani eski böyle iki yıllık, üç yıllık kararmış petekler varsa, siyah petekler,
Bunları sona doğru alacağım.
onları sona alacağız.
Sadece
Duvar çıtasını yenileyeceğiz. Ondan sonra işte oradaki kararmış böyle mum yapacağımız petekleri de e, düzenli sağlamış olacağız arkadaşlar. Yani bir taşla iki kuş vuracağız. Bu işi yaparken o işi de aradan çıkarmamız gerek. Hemen birkaç gün sonra varroa ile mücadeleye de başlayacağız. Arı birazcık hırçınlaşıyor tabi ister istemez.
Bakın arkadaşlar halen dışarıdan polen geliyor. Bakın polenle arıları görüyorsunuz. Erkekler var. Erkekleri de bundan sonra atmaya başlarlar herhalde. Erkekleri de arkadaşlar bundan sonra atmaya başlarlar. Çünkü nektar akımı bitmeye başlayınca erkek nüfusları kovanın dışına atmaya başlıyor arılar. Burası böyle arkadaşlar. Diğer taraftan e, içeride de böyle bir video çekeceğiz. Sağımı. Herkese kolay gelsin, bereketli olsun. Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.